Arkadaşlar bazıları yorumda diyorlar ki sen yakışıklı değilsin. Gerçekten ben yaşlı yaşık yaşlıklı değil mi? Yakış yaşıklı yaşıklı yakışıklı değil miyim ya?
Kim kime dondurma götüren götürene kimin eli kimin cebinde. Hep terelelli tere terelelli olmuş gidiyor. Kim kime dondurma götüren götürene kimin eli kimin cebinde. Hep terelelli tere terelelli olmuş gidiyor.
Osman seni çizdim ha.
Kar doksan sekize ağrı kesici takarsak ne olur Jugular abi? Alo!
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Bomba nasıl mı atılır? İyi izle.
Ee, biz ne olacağız? Ee, biz ne olacağız?
Mustafa götünü çekiyor. Dönüp
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Karın karın.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Karın karın.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Kimsiniz lan?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
Elini indir, hareket yapma. Senin.
Siktir git. Taşak geçiyor benimle.
Bak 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 iyi bak. Ha? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Oo. Kanalı kurmuşsunuz. Hayırlı olsun.
Çalışıyoruz emmi burada.
Şeytan. Bismillah, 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 bismillah. Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Emo kasın kaç seviye senin? Gel gel. Gel oğlum gel. Al. Zaten beş seviye kas taksan yine aynı oğlum ya. Niye öpücük atıyorsun? beş seviye kas taksan da tek yiyorsun anasını satayım ya. Çapraz koşarken bile A M L'le kafa yiyor. Bot gibi oynuyorsun zaten, boş ver oğlum.
Bunun adı Squeeze. Dinozorların dünyada olduğu günlerde atalarını yönlendiren ilkel ihtiyaçlarla hareket eden sekiz yaşında bir kaya pitonu. Tavşanların işitme yeteneği efsanevidir. Ama bu gizli avcının yaklaşımından habersiz görünüyor.
Merdivendeki görünmezlik hilesi açtım, arkandayım bak. Arkanda arkanda.
Böylesine büyük güç gösterileri yapabilen bir hayvana göre şaşırtıcı derecede kibar olabilir.
Güzel kardeşim, adam geliyor bak. Kardeşim saklanma, arkandayım. Sol tarafındayım bak. Sağ taraftayım. Sol tarafa geç. Aynen oraya geç. Bekle, görünmezlik hilesini kapatacağım şimdi. Bekle orada.
Erişkin bir Afrika kaya pitonu uç yırtıcıdır. Vahşi doğada diğer hayvanlardan çok fazla korkmaz.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Anne!
Fıtı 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 fıtı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba!
Tamam sus.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmış.
Nereye gidiyorsun?
Kim götümü elledi beni?
Hayallerimle oynadım bu çocuğu.
Bana para ver.
Amına koyayım öleceğiz ya.
Mercimek.
Bu lavuk kim abi?
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Birader sen hayırdır?
Mercimek.
Ama oha ya.
Ne oluyor?
Evet. Yemiş bulunmaktayız.
Mumya.
Avradını mumyalayayım dedim. Karı beni mumyaladı. Selamünaleyküm buraya. İşte kız bak bak. Yo Seko.
N- Ne?
Bir beri bak. Gel bak ben mumyayım. Bak, bak. Arkadaşım bana bir bak bana beri bak. Beri bak. Lan alo. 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 Bu tümünden kimse beni duymuyor yine. Bak nereye gidiyoruz deyip yine aynı yere getirdi. Sanki koskoca haritada bir yer kalmamış. Oo, ne lan? Kız mı lan o?
Ne?
Ha ne olmuş? Kim ölmüş?
Ne o?
Sesim geliyor mu?
Şş. Alo.
Ben mumyayım bak. Ben Mısır'ın tanrıçasıyım bak. Bak. Aha bot. Aha benden bir tane daha var. Oyun oynuyoruz. Botları bana bırak diyor. Ben, ben ne yapıyorum burada? Savaşta şey gibi, mühimmat taşıyan asker gibiyim anasını satayım.
Sen oyna.
Hiçbir şeyden anlamayıp aa bot deyip geri kaçıyorum. Ben anlamadım bu işi.
Kafana yarsın tavayı.
Bak sen o tava yüzüne sana evlenme teklifini geri aldım. Sana bir daha bak daha hala vuruyorsun.
Hı?
Bagırdırım bak.
Seni yiyeyim mi? Yemeyeyim. Yakın mı? Ayağım abla.
Fıtı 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 fıtı. Bakın seni şimdi s-
Gel buraya, gel buraya, gel.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim.
Kes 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 kes. Çocuğu.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Kes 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 kes.
Buradan Acun Ilıcalı'ya sesleniyoruz.
Altan şunlara bak Altan. Ay ay ay. Kız sarılı. Titrettin beni, titrettin.
Şu harekete bak ya.
Biraderim hakkını helal et. Helal olsun kardeşim.